Bazı müdürlüklerimizde yapmış olduğumuz devir teslimin son partisini yapıyoruz. Dün bir grubu yaptık. Bugün de Kültür ve Sosyal İşler Müdürlük görevimizi yapan İsmail Şen kardeşime geldiği günden beri bizlere yaptığı katkı, müdürlüğümüz için yaptığı her türlü çalışma ve fedakarlıktan dolayı teşekkür ediyoruz. Bilindiği gibi kamu kurum ve kuruluşlarında zaman zaman görev değişiklikleri bir nöbet devri işidir. Ama maalesef bunu dışarıda bazıları görevden alma, göreve getirme, sürgün ve benzeri gibi kavramlarla değerlendirse de devletin işleyişindeki olmazsa olmaz esası bu işin görev değişikliğidir. İhtiyaca binaen yorgunluk, gereksiz yıpratma veya daha iyi alanda değerlendirme gibi alternatiflerle üst yönetici bu tür takdir hakkını kullanıp kurum içerisinde değişiklik yapmayı uygun gördüğünde bunlar kaçınılmazdır. İsmail müdürümüz sağ olsun canla başla çalıştı. Şimdi daha hızlı çalışabileceği, katkı yapabileceği bir başka birimimizde onu görevlendireceğiz. Kültür ve Sosyal İşler Müdürü'nü de vekaleten yürütmek üzere şu andaki Etüt Proje Müdürlüğü görevini yapan Mehmet Zenci arkadaşımıza tevdi ediyoruz. İsmail Müdürüme teşekkür ederken Mehmet Müdürümüze de başarılar diliyoruz. Tabii başarı bir ekip işi. Burada çalışan siz değerli personelimizin de düne kadar mevcut müdürümüze nasıl katkı yaptıysa yeni gelen müdürümüze de aynı şekilde o katkıyı yapmayı sürdürmesini özellikle istirham ediyorum. Bundan sonra artık geriye bakıp nerede ne aksadı diye düşünmeyeceğiz. Çünkü bizim artık icraatı fiilen yerinde denetleme, daha çok iş yapma ve kaliteli hizmetle Kütahya'yı buluşturma dönemine girdik. Şu ana kadar geride bıraktığımız 2 yıllık süreyi aşkın zamanda ciddi anlamda bir pandemi süreci geçirdik. Ama diğer projelerimizin de hazırlık süreci, yazışmaları, proje ihaleleri bunlarla bu zamanımızı değerlendirdik. Şimdi nasip olursa bu yıl sonuna kadar hemen hemen tüm projelerimizin uygulama ihalelerini de yapacak şekilde bir takvim planladık. Bazılarının ihale süreçleri belli oldu. Takvimde işte günü geldiğinde yapılıyor. Bazılarının şu anda proje teslim zamanı işliyor. Örneğin Ekim ayı başında teslim edildiğinde ondan sonra uygulama ihalesine çıkacağız. Yani yıl sonu itibariyle 2022 yılında yapacağımız faaliyetlerin birçoğunun ihaleleri tamamlanmış olacak. 2022 bütçemizden de bunların imalatına başlayacağız. Dolayısıyla artık bizim daha çok oralarda ve o tür işlerin usulüne uygun ve kaliteli bir şekilde yapılıp yapılmadığını denetlemeyle zamanımızı geçirmemiz lazım. O nedenle Bünyemizdeki bu iş değişiklikleri başka şekilde yorumlamaya, değerlendirmeye gerek yok. Yine hepsi bizim personelimiz, hepsi bulundukları yerlerde en iyi şekilde görevlerini yapmaya devam edecekler. İsmail Bey'e teşekkür bölgesini veriyoruz. Bu da bir gelenek olsun. Geçmişte hep birileri görevden alınmış, sürülmüş. Yok zamanında gelmedin, git şuraya denmiş ama öyle bir şey yok. Teşekkür de bu insanların hakkı, takdir de onların hakkı. Gerekirse tekdir de onların hakkı, uyarmak da gerekiyor. Ama bugün teşekkür hak eden bir kardeşimiz, ona gerçekten yürekten teşekkür ediyorum tüm kurumumuz adına. Tamam. Mehmet Bey'e de birim personelimizle tatlı yiyip tatlı işler yapmam üzere size tatlı ikram ediyoruz. Çikolatamız var. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyoruz. Gelin bakalım. Şimdi şöyle sizlere personelimizle